Bir dua ettin ama cevap gelmedi. Gökyüzüne yükselen kelimelerin sanki bir duvara çarpıp geri dönüyor gibi hissettin mi hiç? Belki de sorun duanda değil. Belki de sorun kalbinde saklı bir kilitte. Mevlânâ der ki, kalbin bir kapıdır. Dışarıdan çalınmaz, içeriden açılır. Bugün sana o kapının anahtarından bahsedeceğim. Ama öyle bir anahtar ki onu doğru zamanda, doğru nefeste çevirdiğinde sadece dileklerin değil, hayatın yönü değişir. Bak, bunu söyleyeyim. Videonun sonunda Mevlânâ'nın salavat hakkındaki en gizli ama en dönüştürücü sırrını paylaşacağım. Öyle bir sır ki onu anlayan biri bir daha eskisi gibi dua edemez. O yüzden sonuna kadar burada ol. Çünkü belki de senin cevabın bu cümlelerin arasında saklıdır. Şimdi dur biraz. Nefes Avenue ve kendine sor. Ben gerçekten değişmek istiyor muyum? Yoksa sadece değişim kelimesinin arkasına saklanıyor muyum? Mevlânâ'ya göre insanı Allah'tan uzaklaştıran şey günah değildir, kendinden kaçışıdır. İşte bu yüzden gerçek dönüşüm bir dua değil, duanın içinde kendini bulabilmektir. Kalbini hatırladığında aslında Rabbini hatırlarsın. Ve o an içinden yükselen bir Allahümme salli ala Muhammed seninle gökyüzü arasında köprü kurar. Belki de bu cümleleri duyman bile tesadüf değildir. Belki de kalbin artık açılma zamanı geldi diyor. Bir düşün. Her nefesin aslında bir dua olabilir miydi? Mevlânâ der ki, İnsan her nefesinde Allah'ı hatırlıyorsa o nefes ölümsüzleşir. Yani mesele sadece dille değil, ruhla söyleyebilmekte. Salavat işte bu yüzden sıradan bir cümle değil. O, insanın kalbinde yankılanan bir titreşimdir. Sen Allahümme salli ala Muhammed dediğinde aslında o kelimeler dudaklarından değil, kalbinden göğe yükselir. Ve o anda görünmeyen bir kapı aralanır. Birçok insan bu cümlenin gücünü hafife alır. Bir salavatla ne değişir ki, der. Ama Mevlânâ cevap verir. Bir damla su taşı delmez, belki bir anda. Ama her düşüşte taşın sırrını hatırlatır. İşte salavat da böyledir. Tekrarlandıkça kalpteki pası siler ve insan fark etmeden kendi içinin aynasını parlatır. Sen farkında olmadan belki yıllardır dua ediyorsun ama kalbinin kapısında birikmiş tozu temizlemeden.
Bu yüzden sesin göğe değil, duvarlara çarpıyor. Oysa Mevlânâ der ki, dua Allah'a ulaşmak için değil, onu hatırlamak içindir. Gerçek değişim bir mucizeyle değil, bir anlık fark edişle başlar. O an içinden bir ışık geçer ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Ve işte o an geldiğinde senin dudaklarından çıkan her salavat sadece bir ses değil, bir dönüşüm olur. Bir gün Mevlânâ'ya bir derviş gelmiş, "Efendim," demiş, "ben salavat getiriyorum ama içimde bir şey değişmiyor." Mevlânâ gülümsemiş ve şöyle demiş: "Senin kalbin hala kapalıysa sesin yankısı seni bulur, Allah'ı değil. Anlıyor musun sultan? Salavat sadece ses değil, bir yankıdır. Ama o yankı ne kadar derinden gelirse o kadar göğe yükselir. Sen dudakla söylersen rüzgar alır götürür. Kalple söylersen arş bile o sesi duyar. Bak, bazen içimizde sessiz bir fırtına olur. Kimse görmez ama o fırtına bizi dua etmeye iter. İşte o anda salavat ruhun sükuneti olur. Bir deniz düşün. Dalgalar çarpar, köpürür ama denizin derininde hep bir sessizlik vardır. Salavat o derinliğin adıdır. Mevlânâ der ki, Allah'a giden yol kelimelerden değil, teslimiyetten geçer. Yani bazen dua etmek bile bir bırakıştır. Artık ben değilim ya Rab, sen varsın demektir. Ve işte o anda hayat değişmeye başlar. Sen değiştiğinde dünya da değişir. Çünkü kalbin bir ayna gibidir. Ne görüyorsan içindekini yansıtıyorsun aslında. Salavat o aynayı parlatan ışıktır. Ne kadar çok hatırlarsan o kadar çok parlıyorsun. Belki de bu yüzden Mevlânâ, bir insanın sesi değil, niyeti göğe ulaşır demiştir. Yani salavat senin niyetinin yankısıdır. Ve eğer niyetin safsa o yankı sana cennet kokusuyla döner. Bir an gelir ki sultan, artık savaşmazsın. Ne kaderle, ne insanlarla, ne de kendinle. O an anlarsın ki teslim olmak yenilmek değil, kendini Allah'a bırakabilmektir. Mevlânâ der ki, ne zaman suyun üstüne bırakırsan kendini, o zaman boğulmazsın. İşte bu teslimiyetin sırrıdır. Kendini tutmayı bıraktığında Rabbin seni taşır.
Bazen hayatındaki kapılar kapanır, değil mi? İstediğin olmaz, duaların gecikir ve sen neden ben diye sorarsın. Ama Mevlana der ki, kapı kapandıysa rüzgar yön değiştiriyordur. Yani o an bir kayıp değil, bir yön değişimidir. Ve o yön seni asıl yere götürür. Kendine, kalbine, Yaradan'a. Salavat bu dönüşümün kalbindeki pusuladır. O seni sürekli hatırlatır. Unutma, senin yükünü taşıyan Allah'tır. Bir insan teslim olduğunda dua bile değişir. Artık ver demez, nasıl istersen öyle olsun der. Ve o cümle var ya sultan, işte orada mucize başlar. Çünkü o an seninle Allah arasında aracı kalmaz. Sadece bir sessizlik. Ama o sessizlikte her şey duyulur. Bazen hayat öyle anlar getirir ki, ne dua işe yarar sanırsın, ne sabır. Bir sessizlik olur içte. Öyle bir sessizlik ki kalbin atışı bile seni yorar. İşte tam o an Mevlana der ki, kalbini sustur, kaderin konuşmasına izin ver. Çünkü bazı şeyler istekle değil, teslimiyetle gelir. Kader bazen duanın bittiği yerde başlar. Ve o an insan anlar. Allah hiçbir şeyi geç vermez, sadece doğru anda verir. Salavat bu doğru anın kapısını açar. O kaderin ilahi ritmini hatırlatır. Sen okudukça kalbinde bir şeyler hizalanır. Belki hala aynı hayatın içindesindir ama bakışın değişmiştir. İşte mucize de budur. Dışarıda değil, içeride bir devrim başlar. Mevlana der ki, bir insan Allah'ı hatırladıkça Allah da o insanın kaderine dokunur. Bu karşılıklı bir yankıdır. Senin salavatın göğe yükselir ve bir rahmet olarak sana geri döner. Belki duan hemen kabul olmaz ama unutma sultan. Salavat zamanı bile yumuşatır. O bekleyişi sabra çevirir. Ve o sabırda görünmeyen bir ilahi plan işlemeye başlar. Kader sandığın kadar katı değildir. O, dua eden bir kalbin nefesiyle bile değişir. Ve bazen Allah senin sesini duymak için fırtınayı biraz daha uzun tutar.
Ama bil ki fırtınanın ardından gelen huzur sadece Allah'ı anan kalplere verilir. Bunca şeyin sonunda Mevlânâ'nın söylediği o tek cümleye geri dönüyoruz. Kalp Allah'ın tahtıdır. O tahta kir girmez. Yani aslında bütün bu yolculuk boyunca aradığın şey neydi biliyor musun? Bir anahtar. Ve o anahtarın adı salavat. Çünkü her salavat kalbinden bir perdeyi kaldırır. Her Allahümme salli deyişinde içindeki ağırlık biraz daha hafifler. Sen fark etmesen de için aydınlanır. Bak Sultan, insan dua ederken aslında kaderini yeniden yazar. Ama o dua dudaklardan değil kalpten çıkarsa, işte o zaman kader bile secde eder. Çünkü Allah samimi bir kalpten gelen her sesi işitir. Belki uzun zamandır bekliyorsun. Bir mucize, bir haber, bir kapı. Ama Mevlana der ki, mucize bekleyen değil, teslim olan görür. Yani sen sabrettikçe o ilahi kapı fark ettirmeden açılır. Belki bir gün farkında bile olmadan işte bu dersin. Çünkü kalbin değişmiştir. Ve o değişim en büyük mucizedir. Salavat sadece ağızda değil, artık hayatının her yerindedir. Konuşmanda, bakışında, hatta sessizliğinde bile. O yüzden Sultan, kalbini sustur, biraz dinle. Belki o sessizlikte Allah'ın ben buradayım fısıltısını duyarsın. Ve eğer sesi duydun, bil ki artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.